DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün 25 Aralık Pazartesi haftanın ilk işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Yayınımıza geçmeden önce hafta sonu öncelikle aldığımız haberler dolayısıyla oldukça üzgün olduğumuzu belirtmek isterim. Hafta sonu bildiğiniz gibi 12 tane şehidimiz var ülkemizde. Yüce Türk milletinin başı sağ olsun diyorum öncelikle. Ve ne kadar üzgün olduğumuzu da söylemek isterim sizin vasıtanızla. Bunun yanı sıra kripto paralar ve dünya genelindeki piyasalara geçecek olursak arkadaşlar, zaten senenin son günlerine doğru bildiğiniz gibi bir risk iştahında düşüş söz konusuydu. Bunu hep söyledik. Bu ayın başlangıcı itibariyle yaptığımız videolarda hep söylemiştik sizlere. Ve özellikle Borsa İstanbul tarafında sert düşüşlerle karşılaşıldığını belirtebilirim. Borsadaki düşüş bu hafta, yani bugünün başlangıcıyla beraber neredeyse %5 oranında yaşandı diyebiliriz arkadaşlar. Kripto paralar diğer enstrümanlara karşı biraz daha iyi seyrediyor diyebiliriz. Altında da ve değerli madenlerde de metallerde de aslında çok farklı bir hareketlilik söz konusu değil, minör bir hareketlilik yaşandı diyebiliriz arkadaşlar. Bu hafta genel itibariyle ekonomik takvim açısından yılbaşı olduğu için tatiller söz konusu, Noel tatili söz konusu dünya ülkelerinde. Dilerseniz öncelikle ekonomik takvimde neler var onlara bakalım, dünya endekslerini inceleyelim. Ardından kripto para haberlerine geçeriz ve sonrasında teknik görünüme göz atarız isterseniz. Belirttiğim gibi Borsa İstanbul tarafındaki sert düşüşler neredeyse %4,5'a ulaştı ve Borsa İstanbul haftanın ilk işlem gününde ve senenin son haftasına başlarken 7240 puanda seyretti. Sadece endekste şu an %4'ün üzerinde bir düşüş gözlemlense de bu hisselerde oldukça derin hissedildi diyebiliriz arkadaşlar. ABD endekslerine göz atacak olursak zaten piyasaları kapalı bildiğiniz gibi. Dow Jones Endeksi 37.385 puanda, S&P 500 Endeksi 4754 puanda, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise 14.992 puanda, 15.000'in aşağısına geçilmiş durumda ve dolar endeksi de 101,36'da seyredişini sürdürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi ons altın tarafında herhangi bir değişiklik söz konusu değildi. 2053 dolarda seyredişini sürdürüyor. Bunun yanı sıra gümüş tarafı da 24,47 seviyesini koruyor diyebiliriz. Zaten piyasalar şu anda kapalı.
Gelecek hafta, yani bu hafta dediğim gibi bir gelişme yok aslında ekonomik takvim açısından. Şimdi gelecek hafta senenin ilk haftası bizleri hangi ekonomik gelişmeler ve veriler bekliyor diye bakacak olursak, öncelikle pazar günü saat 4.30'da sabah saatlerinde Türkiye'de Çin tarafında imalat satın alma müdürleri endeksi gelecek. Zaten bildiğiniz gibi ilk hafta mutlaka PMI'ler açıklanır. Yani satın alma müdürleri endeksi açıklanır. Pazartesine baktığımızda zaten Türkiye'de ve birçok ülkede de yeni yılın ilk günü tatil olur arkadaşlar. Bu nedenle piyasalar kapalı olacak pazartesi günü. Ama pazartesi saat 17.45'te üretim satın alma müdürleri endeksi de açıklanacak arkadaşlar. Aralık ayına ilişkin veri. Salı gününe baktığımızda salı gününde piyasa Rusya tarafında kapalı oluyor olacak. Yine ABD tarafında üretim satın alma müdürleri endeksi söz konusu. Bunun yanı sıra çarşamba gününe odaklanacak olursak ülkemizde önemli bir veri olan enflasyon verisini alıyor olacağız. Biliyorsunuz ki Ekonomi Bakanımız sürekli açıklamalarına devam ediyor. Öncelikle bugün yapmış olduğu açıklamada işte dünyada taksitle alışveriş yapan kredi kartından tek ülkeyiz diye bir açıklama yaptı. Bir tane Twitter'da yorum gördüm. O benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yorum da şöyleydi. Hani insanların zaten ücreti, asgari ücreti 11.200 TL. Şimdi ne değişecek, ne olacak bilmiyoruz ama taş çatlasın 16.000 17.000 olsun asgari ücret. Ama mesela bir buzdolabınız bozuldu, bir televizyonunuz bozuldu. Hani bir buzdolabı 30.000'den başlıyor neredeyse. Ve hal böyle olunca yani o insanın taksitsiz bir şey alması çok çok zor hale geliyor. Ki bunun yanı sıra zaten bir markete bile gittiğinizde elinizdeki poşetlerin azlığı da aslında fiyata bir değişiklik etki etmiyor. Bir poşet ürün alıyorsunuz, içinde et bile olmasa 1000 TL para ödüyorsunuz. Hani hal böyleyken o insanın kira mı ödemesini istersiniz? Ki kiralardaki %25 sınırında kalkacağıyla alakalı, yani sınır getirilmeyeceğiyle alakalı da açıklamalar yapılmıştı bildiğiniz üzere. Şimdi bunun böyle devam etmesi insanları taksite sürüklemiyor mu? Tabii ki de sürüklüyor. Ya da kredi kartı kullanımına sürüklemiyor mu? Tabii ki de sürüklüyor. Bu nedenle taksit olayına değil de aslında farklı şeylere biraz daha odaklanmalarını tercih ederim diyerek bu nokta, ya bu şeyde sonlandırmak isterim görüşümü de. Dediğim gibi çarşamba günü tüketici fiyat endeksi, yani enflasyon verisini alacağız. Hem yıllık hem de aylık tarafında ve geçen seneyi sonlandıracağız artık. Aralık ayına ilişkin veriyi alıyor olacağız çünkü.
Yine ABD tarafında PMI'ler var. 4 Ocak Perşembe günü ABD tarafında 16.15'te özel sektör tarım dışı istihdam verisine odaklanıyor olacağız. 5 Ocak'ta da yani Cuma günü senenin ilk haftasının son günü aslında piyasalar açısından. Öncelikle Avrupa tarafında 13.00'da tüketici fiyat endeksine odaklanıyor olacağız. Yine enflasyon kararı. Bunun yanı sıra ABD tarafında tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranına odaklanıyor olacağız arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içerisinde yine biraz daha volatil olabilecek bir piyasa bizlerle beraber olabilir. Ama bu haftanın zayıf seyretmesi zaten oldukça normal bir durum arkadaşlar. Şimdi kripto paralara da bir geçelim isterseniz. Total market cap şu an 1,68 trilyon dolar değerinde ve günlük bazda %0.22'lik bir değer kaybı söz konusu, para çıkışı söz konusu. Bitcoin dominansında gevşeme söz konusu 50.8 seviyesinde. Ethereum dominansı aslında geçtiğimiz haftaya nazaran aynı kalıyor diyebiliriz. 16.3 seviyesinde arkadaşlar. Ve şu an korku ve açgözlülük endeksi ise 72 ile açgözlülük bandında. Şimdi bir de son fiyatlamalara göz atalım isterseniz. Bitcoin şu an itibariyle 43.675 dolar bandında seyrediyor. Ethereum tarafı 2291 dolarda seyrediyor. Solana 4. sıraya yerleşmiş durumda. Kim derdi ki Solana tekrardan senenin başından sonuna doğru bakacak olursak tabii ki de Solana 4. sıraya yerleşecek senenin sonunda diye. Çünkü dediğim gibi 35 dolarlardan Kasım ayında, 2022'nin Kasım ayında 35 dolarlardan 11-12 dolarlara kadar gevşemişti arkadaşlar. Ve şu an geçtiğimiz haftaki hedefi de haftanın başlangıcıyla tutturmuş olduk arkadaşlar. Ripple tarafında da güzel bir yükseliş söz konusu. Cardano 0.61 bandında. Avalanche tarafı 47.60 dolar seviyesinde. Avalanche'da da güzel bir yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Polkadot da aslında sıçrama yapan haftalık bazda kripto para birimlerinden bir tanesi diyebiliriz. Genel itibariyle haftalık bazda baktığımızda aslında yeşillenen bir tablo bizlerle beraberken işte 1 saatlik 24 saatlik zaman dilimi içerisinde olan veriler karışık bir şekilde seyrediyor arkadaşlar. Şimdi bir de haber gelişmelerimize odaklanalım. Zaten sabah Emre size diğer güne başlarkenki haber gelişmelerini aktarmıştır. Ama bir de Japonya tarafından bir haber var arkadaşlar. Japonya'da emsal teşkil edecek bir kripto paraların vergilendirme konusu söz konusu arkadaşlar. Yerli firmaların daha önce kripto para varlıklarını elde ettikleri kazançlar, kripto varlıklardan elde ettiği kazançlar için vergi ödemeleri gerekiyordu. Ancak şimdi bunu yalnızca varlık sattıklarında yapmaları gerekecek. Yani kripto paraları tuttuğu zaman herhangi bir vergi ödemeyecekler büyük şirketler. Sadece bunları sattıkları zaman bir vergilendirme ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani gerçekleşmemiş kazançlar için vergi ödemelerinin gerekmediğini açıkladı. Gayet güzel bence. Çünkü Mesela ben uzun vadeci bir yatırımcıyımdır. Ve atıyorum 10 dolardan Cardano aldım mesela. Tuttum elimde. Bir sene sonra bu 0,50'ye düştü. Ben bunu satmayacağım tabii ki de. Ve satmadığım için de aslında ben zaten hali hazırda bir zarardayım. Zararda olduğum için de aslında neden benden vergi çıksın, neden benden bir devlete para çıksın gibi düşünecek olursak gayet pozitif arkadaşlar. Ve bu kararı Japonya tarafı 22 Aralık'ta yapmış olduğu kabine toplantısında gerçekleştirdi ve 1 Nisan 2024'te yürürlüğe gireceğini açıkladılar arkadaşlar. Gayet pozitif bir haber gelişmesi bence Japonya'daki yatırımcılar özelinde en azından. Şimdi son duruma göz atalım isterseniz. Bitcoin bugün gün içerisinde %1'lik artış kaydetti ve günün en yüksek seviyesi olan 43.802 dolara kadar yükseldi. En azından buradaki bölgeyi yani 43.000 seviyesini korudu. Bizim için önemli olan bu haftayı aslında 43.000 dolar bandının üzerinde tamamlaması ve nihayetinde aslında yeni seneyle beraber hedefimiz 50.000 dolar bandı, 48.000 ve 50.000 dolar bandı olacaktır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 14 Aralık Ocak'ta yanlış hatırlamıyorsam Bitcoin ETF ile alakalı bir karar süreci söz konusu. Bu da ne şekilde doğru evrilir? Net olarak bir fikre sahip değiliz. SEC bu. SEC ne yapabilir, ne yapmaz? Onu gerçekten akıl sır erdiremiyoruz arkadaşlar. Bu nedenle dediğim gibi bu hafta bizim için 43.000 koruması oldukça büyük öneme sahip olacaktır. Geriye dönüşlerde 41.800 dolar bantları önemli destek noktası haline gelecektir arkadaşlar. Bir de şimdi Ethereum'a bakalım isterseniz. Ethereum tarafında da aslında Bitcoin'e nazaran yine aynı şekildeki fiyatlamalar devam ediyor gibi görünüyor arkadaşlar. Yükselen trendin tam üzerinde gibi düşünebilirsiniz. Bizim için önemli olan 2285, 2280 ve 50 dolar bandının üzerinde kalabilmesi, özellikle haftalık kapanışlarda. Çünkü dediğim gibi risk iştahı oldukça düştü senenin son günlerine doğru. Ve sonrasında Ethereum tarafı için de aslında 2300 dolar, 2400 dolar ve 2700'lere, 600'lere doğru bir yolculuk bekleniyor arkadaşlar Bitcoin'e korele bir şekilde. Şimdi bir de dilerseniz diğer kripto para birimlerine bakalım. Solana'ya geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda ne söylediğimizi hatırlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Şimdi Solana'nın demiştim ki 111 doların üzerinde kalması 123'lere kadar bir yolculuk yapması anlamına gelecektir demiştik. Haftalık kapanışı bizim için çok önemli demiştik ve haftalık kapanışını aslında baktığınızda Şuradan bakalım. 24, 25, evet. Haftalık kapanışını 112'nin üzerinde gerçekleştirmiş. Yani 112'nin üzerinde kalması aslında yükselişleri tetikleyen bir unsur olarak gözlemlendi piyasa genelinde. Ve bir sonraki hedefimiz aslında yine ve yeniden 140 dolarlara kadar bir yolculuk yapabilmesi. Tabii ki bunun için 123'ün üzerinde kalabilmesi şart arkadaşlar. 123'ün üzerinde kalamazsa tekrardan 111 bandına geri çekilecektir Solana tarafı. Ama Solana'nın eli en azından güçlü duruyor diyebiliriz. Şimdi bir de Ripple tarafına geçelim. Ripple'la alakalı haber gelişmesi vardı. Onu zaten sabah Emre size anlatmıştır diye düşünüyorum. Bugünkü 4 saatlik mum içerisinde %4'ün üzerinde bir artış gerçekleşti arkadaşlar. Ama ne yazık ki 0.64'ün üzerinde kalıcılık sağlayamadan bir alt kanala doğru geri çekilme yaşandı. Şu an 0.63 seviyesinde seyreden bir Ripple tarafı var. Düşüşlerin yaşanmaması gerekiyor. Yaşanırsa eğer 0.61 önemli bir destek noktası haline gelecektir ve sonrasında 0.59'lar bizim için destek noktası halinde çalışmaya devam edecektir. Tam tersi bir durumda 0.64'ün aşılması 0.66 ve 0.70'lere doğru bir yolculuğu işaret edebilir arkadaşlar. Son olarak bir de Mina'ya bakalım isterseniz. Mina tarafında da güzel bir yükseliş yaşandı. Hatta uzun süredir düşüş eğiliminde olan ve hatta dar bir bant aralığında kanal içerisinde fiyatlamasını sürdüren Mina tarafı 18 Aralık tarihinden itibaren güzel yükselişler gerçekleştirerek 0.6970 seviyesinden 1.32'lere kadar yükselmeyi başardı ve yatırımcısına çok güzel bir gelir elde ettirdi diyebiliriz arkadaşlar. Şu an içerisinde de 0.23'ün üzerinde kalıyor ve fiyatlanıyor. 0.20 önemli bir destek noktası olarak çalışacaktır. 0.20'nin üzerinde kalıcılık sağlaması 0.32 ve özür dilerim 1.32 ve 1.48 yani 50 seviyelerine kadar bir yolculuğa işaret edecektir arkadaşlar. Geriye dönüşlerde ise öncelikle buradaki 1.20'nin aşağı yönlü kırılması, 1.11 ve sonrasında da 1 dolarlar önemli destek noktası haline, psikolojik destek noktası haline gelecektir arkadaşlar. Şimdi bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. Belirttiğim gibi piyasanın bugünlerde biraz daha zayıf seyretmesi ve risk iştahının düşmesi normal olarak karşılanabilir. Önümüzdeki sene itibariyle, yani bundan bir hafta sonrası için BIST endeksinde, yani BIST 100 tarafında nasıl bir fiyatlama ve gelişme olacak? Buralardan alımlar mı gelecek ki gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu ve bunun gibi şeyler geçtiğimiz dönemlerde de oldukça fazla gözlemlendi. Bu nedenle yine de siz yatırımınızı yaparken dikkatli ve mantık çerçevesinde yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar dilerim.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.